Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün istek üzerine otuz bin T L bütçede bilgisayar yapmaya <clears throat> çalışacağız. Daha doğrusu yaptım zaten, size ne kullandığımı göstereceğim ve bir iki tane ekstra öneride bulunacağım. otuz bin T L açıkçası yirmi bin T L'ye gayet benzer olacak. Ama iki farkı var. Bir, kasada azıcık daha kaliteli gittim. Çünkü limitine limitine biraz daha yetkin oldu. O yüzden böyle bir kasayla gittik. Güç kaynağı sırf su, sıkıntısız olsun diye M S I'den aldığımız için güç kaynaklı bir kasaya gerek yoktu. Bu da tamı tamına sığdırıyor kullanacağımız ekran kartını. Dediğim gibi bu aa, otuz bin T L'lik bilgisayardaki en büyük fark bunun açıkçası daha çok bin dört yüz kırk p için olması. Bunun iki sebebi var. Bir, ekran kartı bir hayli daha güçlü. Bütçenin neredeyse hepsi oraya gitti yirmi bin T L bütçeliğe göre. İki, açıkçası işlemcimiz biraz bin seksen p'de bottleneck olabilir ekran kartına. Ve açıkçası zaten otuz bin lira verdiyseniz bir bilgisayara ben bir hayli şekilde bin dört yüz kırk p ekran almanızı öneririm. Şu anki aralarındaki fiyatlar monitörlerin harbiden çok az. Eğer onun hakkında da öneri isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hemen başlayalım. Bütçemiz kısıtlı olduğu için standart fanlı kutusuz Ryzen beş beş bin beş yüz kullanıyoruz. Ee, Zen üç mimarili tam limitine yetecek bir işlemci, altı çekirdekli, tam limitinde açıkçası. Özellikle ama bin dört yüz kırk p'de yani yük-, çözünürlük yükseldikçe ekran kartından daha fazla ağırlık bindiği için bir sıkıntı olmuyor. Tam ama limitinde o zaman bile yani. Anakart olarak benim yakın zamanda kendim babam için aldığım A beş yüz yirmi M A Pro. Evet, B dört yüz elli değil çünkü açıkçası bu bütçelerde o biraz bizi zorlayacaktı. Ve bu iyi bir A beş yüz yirmi M anakartı, iyi bir şekilde araştırdım. V R M'leri vesaire gayet sağlam. Bir tek yedi çekirdekli bir işlemciye geçecekseniz onu araştırmakta fayda var. Yine büyük ihtimalle sıkıntı olacağını sanmıyorum ama çok da bir söz vermeyeyim. Aa, ayrıca tabii ki de anakartın support listesine de bakın o konuda. Ama bunu çok kolay bir şekilde soğutacaktır. Gayet de her şey yerinde ve en ucuz anakartlardan bir tanesi A M dört platformu için. Açıkçası A M dört platformu şu aralar eski olduğu için fiyatları biraz yüksek her şeyin. Ama işlemciler işte iki bin beş yüze bir işlemci alabildiğiniz için onu bir yere kadar kompanse ediyor. Özellikle bu bütçede bilgisayar için. RAM olarak G.Skill Ripjaws, zaten artık Ripjaws neredeyse her per-, fiyat performans build'da kullanılan gayet işi gören üç bin iki yüz megahertz fiyat performans C L on altı iki x sekiz dual channel çalışacak yani RAM'ler takıyoruz. Tabi D D R beşler artık çok ucuzladığı için hani bütçeniz varsa A M beş bir bilgisayar yapmak da gayet mantıklı. Sadece bütçemizde bunlar olabildi. O yüzden bununla gidiyoruz. Güç kaynağı olarak hepsi burada da çok sevilen Amazon'da da M S I MAG A altı yüz D N altı yüz watt. altı yüz watt açıkçası bu a, bilgisayar için gayet yeterli olacaktır. Uzun yıllarda götüreceğine inanıyorum. seksen plus M S I'nin bilinirliğiyle Ben ne kötü ne iyi, gayet işinizi görecek bir güç kaynağı, özellikle o Çinli ya da bilmediğiniz markalardan kasayla gelen güç kaynaklarına göre bir hayli daha iyi olacaktır. bir terabayt N V M E S S D ile geliyor. Aa, işlemcimiz dolayısıyla hatta anakartımız da aslında P C I Gen üç hızlarında olacak. Zaten hatta P C I Gen üç olma ihtimali de var bunun. Açıkçası fark etmeniz neredeyse imkansız onu, eğer özellikle çok hız gerektiren bir şey yapmıyorsanız çok bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Kioxia Toshiba'nın bir yan markası olduğu için ve fiyat performansı olduğu için, ayrıca MediaMarkt'tan alabildiği için ben bunu seçtim. Tabii artık iki bin yirmi beşteki bir bilgisayarın bence en az bir terabayt N V M E S S D'si olmalı. Şimdi en büyük fark, aa, ekran kartımızda Sapphire R X doksan altmış X T Pulse modeli. Açıkçası isterseniz üç bin liraya daha ucuza aynı ekran kartını alabilirsiniz. Ama sekiz gigabayt V RAM'i var ve açıkçası iki bin yirmi beşte harbiden çoğu oyunda yetersiz oluyor. Ve özellikle gelecekte yetersiz olacağı gayet belli. Zaten Nvidia kendisi de sonra ekran kartında bunu bir yere kadar bildiği için süper modellerinde çok daha fazla V RAM getirmeyi planlıyor. Ben o yüzden doksan altmış X'te on altı gigabayt gittim. Alternatiflerde de birazcık daha iyi paraya bir hayli daha yüksek seviyesini göstereceğim. Ama bu da kesinlikle yeter çünkü bu açıkçası, e, çok öyle güç harcayan bir ekran kartı değil. Sapphire'le zaten bilinen marka. Pulse en bazı olsa da gayet sıkıntısız iş yarayacağını biliyorum. Onun dışında kasa olarak zaten bahsettiğimiz Xaser, işte hani en azından resmi satıcıdan iş görecek bir kasa. Açıkçası her şey limitinde sığacaktır ama sığacaktır. Önemli olan da o. Evet, otuz binlik bütçemiz buydu. Bir de bir iki alternatif göstermek istiyorum. Mesela ben olsam iki yüz lira daha fazla verip böyle bir kasayı kullanırdım. Sadece tam limitimizde olduğumuz için, aa, hani yalan söylemek açısından açıkçası yapmadım. Yoksa ben direkt bununla giderdim. Boyut olarak da Antec en azından biraz daha bildiğim bir marka, bir de Hepsiburada resmi satıcı olduğu için ben bununla giderdim. Bu arada ekran kartına geldiğinde ben sizin yerinizde olsam, e, yüz lira daha fazla verip yine Hepsiburada'dan alırım. Hani daha hızlı oluyor vesaire, onu da hemen söyleyeyim. Onun dışında ekran kartı olarak yine aynı ekran kartı ama X X F X'in Swift versiyonu var. Bu açıkçası soğutma açısından bir hayli daha, aa, iyi. Yani çok büyük bir fark yok. İkisi de kesinlikle iş görür. Özellikle bu seviyedeki bir ekran kartında. Ama bir de şundan bahsedeyim biraz. Bu en yeni nesil bir ekran kartı olduğu için F S R dört ile geliyor ki F S R dört ile Nvidia'nın D L S S üç ve dördü arasında bir kaliteye sahip. Hani görüntü kalitesi açısından gayet iş görüyor. Ee, hem Ray Tracing performansı da Nvidia'ya bir hayli yaklaştı önceki nesillere nazaran. O yüzden hani ben olsam bir iki yüz lira daha verip büyük ihtimalle X F X'e giderdim. Ama bir tek hani daha güvenilir bir yerden almak istiyorsanız Diğerini almakta da hiçbir zarar yok. Bir de soğutucu olarak ben açıkçası fanlı soğutucu yerine o da soğutmayı kesinlikle başarır. Çünkü en düşük altı çekirdekli işlemci. Ama hani kafa rahatlığı, hani o fan sesinden uzak durmak için ben açıkçası fansız halini alıp bir iki yüz lira daha fazla verip büyük ihtimalle böyle bir soğutucu alırdım. Minimal böyle Xigmatek, en azından bilinen marka, hepsi buradan. Bir de belki hani gelecekte güncellemek isterseniz ve şimdi uğraşmak istemiyorsanız on altı yerine otuz iki gigabayt almakta fayda olabilir. Ama açıkçası A M dört zaten eski bir platform. Hani RAM'e ne kadar para vermekte mana var. O biraz size kalmış bir şey. Hani otuz iki gigabayt vereceğinize ben açıkçası giderim, A M beş platformunu alırım. Orada bir tane stick on altı gigabayt RAM kullanırım. Sonra istersem güncellerim. Çünkü D D R dörde nazaran D D R beşte single channel bir RAM kullanmanız açıkçası performansını neredeyse hiç etkilemiyor. O yüzden uzun bir süre kullanıp sonra isterseniz ondan bir tane daha on altı gigabayt takabilirsiniz. Burada olay şurada bitiyor. Ee, anakartlarımız genellikle fiyat performansı olduğu için iki tane stickle geliyor. O yüzden yani iki tane sekiz koyduğunuz zaman on altı için yeriniz kalmıyor. O yüzden bunları hesaba katmak lazım. Bu bahsettiğim build yaklaşık otuz bin sekiz yüze gelmiş olmalı. Yani otuz binde bir şekil kitleyebildim otuz binlere. Evet, sorunuz varsa lütfen sormayı unutmayın. Yakın zamanda elli bin T L videosu yapmayı da planlıyorum. Çünkü açıkçası kırk bin T L'de sadece hani yine aynı ekran kartı, benzer bir performans, sadece bir hayli daha modern, daha kaliteli ekipmanlarla olan versiyonu olacak. Onu da isterseniz söylemeyi unutmayın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.